Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom. Oh, Popper Jane, Poppy Rock, Popper Jane, Poppy Rock. Lombalinga dilele dilele.
Oğlum o senin dediğin hani günü hüppap taze gibi bap bap rap rap la.
Artık günü geldi. Biz mafyadan ayrılacağız.
Mafyadan çıkmak.
Mafyadan artık çıkıyoruz. Mafyaya çıkacağımızı mafyadan çıkmam.
Mafyadan çıkarız. Rahat ol yenge. Mafyadan çıkmak ne kadar zor olabilir ki?
Hayır nedir yani?
Ben İsmet.
Gürkan.
Salih.
Anacığım lan yürü git.
Siz kimsiniz bebeğim?
Veresiye defterimin az solistleri gelmiş.
Hele hele memleketi Ankara vay vay.
Diyar düğün salonu. Bağışla. Altı yıldır bize müzisyenlik yaptırıyorlar mafya düğünlerinde. Ya bebe biz nasıl mafyalarız la?
Gürkan.
Salih.
Şu mafyadan çıkmak için biraz acele etmeseniz.
Adamlar maaşlı çalışanlarından haraç olarak maaşlarını alıyorlar ya.
Nasıl bir işe karıştınız oğlum İsmet abi ki?
Kendisinin yüzünü görmek hiç nasip olmadı.
Uçuyor abiniz. Nasıl uçuyor la?
İyice Bebe Korkut hikayelerine döndü ha.
Polise gitmeyeceğinizden emin olmam lazım. Bu akşam şu adresteki düğün salonunda oradaki nikah memurunu kaçırıp doğruca bana getireceksiniz. Ondan sonra serbestsiniz.
Selami. Kulesi. Kadri.
Abam. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapalım abi? Aynı.
Gençler, konuşmamız gereken şeyler var. Abi sen de ne hırslı adammışsın ya. Resmen içinden ejderha çıktı.
Yardım.
O çekyatta ne vardı?
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Buyurun memur bey. Gürkan.
He.
Annelerinin yanına giriyoruz.
Daha ne kadar kötü olabilir ki?
Yumrukla vuruyorum ama gücü omuzdan alıyorum. Fark ettiniz mi? Yoksa sırf bilekten zor yani.
Abi daha kötü ne olabilir ki?
Gördünüz mü ne oldu?
Yok abi nereden görelim? Zaten biz yeni geldik. Başını kaçırmışız. Hayırdır ne oldu?
Benim hiçbir suçum yok. Hep bunlar yaptırdı.
İsmet nerede ki?
Ensenizde.
Takılarla birlikte onu taşıyan kişinin kaçırıldığı ihbarını aldıktan sonra olay yerine intikal edildiğinde kaçmaya çalışıp şüpheli davranışlarda bulunduğu tespit edilen kişi veya kişilere karşı görevli memurlar işlem yaparak mevzuatın gereğini yerine getirmişlerdir. Hadi bu cümleyi ögelerine ayırın bakalım.
Öge mi?